Bu akşam. Gönül sazında hüzzam faslı geçer bu akşam. Ağlamakta her azam yaslı geçer bu akşam. Kendimde değilim ben, sarhoşum aşk elinden. Ruhum uçmakta tenden, göçtü göçer bu akşam. Ah canım verdim ah, sevdana düştüm eyvah. Gelmedi gelmez sabah, nazlı geçer bu akşam. Hep gözümde hayali, gölge oyunu gibi. Hayali değil belki, aslı geçer bu akşam. Sır kovalayan çocuğum, içimde körel. Karanlığım, yokluğum, sihir dokunuşlarıma gebe. Boş kelamsız, baş selamsız. Dost olan anlar bulsam bu kaçışta. Beni düşmanı bilir geç kalınca yarışta. Amansız öc, fermansız göç. Kör kuyularda mı giz, duvarlar mı engel? Sadece kapattığım göz ve duyulmaz gel. Sağır sultan, kör korsan. Zihnimin kamçı sesinden korkar yüreğimdeki forsalar. Okyanuslar ötesinden hürriyeti sorsalar, nefesleri kürek, zincirleri köpük.